Arkadaşlar merhaba, hayırlı akşamlar diliyorum hepinize. Gümüş'ü çok çok merak edip çok soranlar olmuş. O yüzden bu videoyu paylaşmak istedim. Normalde hasta halini paylaşmak istemiyordum. Kalmasın videolarda diye. Allah razı olsun hepinizden. İşiniz rast gelsin. Düşünüp sorduğunuz için, yanımızda olduğunuz için, destek verdiğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Gümüş şu an biraz daha iyi. Şükür, bin şükür Allah'ıma. Biraz daha toparladık. Yavaş yavaş kilo almaya başlıyoruz. Kendimize geliyoruz yavaş yavaş. Biraz keyifsiziz, halsiziz ama ilk hallerine göre bin şükür. Tabii Gümüş'e stresten dolayı ben de bayağı bir rahatsızdım. Bir haftadır yatıyorduk ikimiz de ama şükür ikimiz de şu an çok çok iyiyiz. Kusura bakmayın, bu ara video yayınlayamadım. Dediğim gibi ben de çok rahatsızdım. Kalkamıyorduk açıkçası. Biraz da Gümüş'ün bu haline sebep olan veterinerin yanlış tedavisi olduğu için biraz dava sürecimiz, karakol sürecimiz falan başladı. Diğer videolarda anlatacağım zaten, inşallah hepsini göstereceğim size başımıza gelenleri. Lütfen kedisi olanlar götürdüğü veterinere çok çok dikkat etsin arkadaşlar. Yapılan aşılara, iğnelere, ilaçlara hepsine çok dikkat edin lütfen. Ve Gümüşümün üzerinden dualarınızı eksik etmeyin.
Fıstığın uykusu gelmiş, uykusu. Anam uykusu. Hadi yat da dinlen o zaman güzel kızım. Hı.